Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tutmayan ağaçlarımızı yeniliyoruz. Bir tane dut tutmamıştı. Onu yeniledik şimdi. Bir yerine başka bir dut ekleyeceğiz. Bu da vişne veya kiraz olabilir. Bunu da, bu da tutmadı arkadaşlar. Bunu da yenileceğiz. Onun yerine bu büyük kiraz ağacımızı koyacağız. Ee, gördüğünüz gibi. Şimdi ilk öncelikle bu ağacımızı çıkaracağız. Hemen çıkarıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda birlikte sizlerle birlikte kazdık. Şimdi çıkarıyoruz kurumuş kiraz ağacımızı. Gördüğünüz gibi köklenmemiş bile. Çürümüş. Ee, şimdi kazı işlemlerini biraz daha kazacağız. Sonra bu kirazımızı buraya ekeceğiz inşallah. Şimdi biraz daha kazıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda topraklarımızı kazdık ve kirazımızı saksıdan, yani tüpünden çıkarıyoruz arkadaşlar. Buyurun baba. Şu kırmızı yer aşı yeri arkadaşlar. Şöyle kırmızı göstereyim. Aşılanmamış ağaç iyi olmaz. Boyunu da şöyle göstereyim. Bayağı bir dal atmış arkadaşlar. Boyu da uzun. Maşallah diyelim. Gördüğünüz gibi gövdesi kalın. Ee, iki parmak şeklinde. Yani yaşı birazcık büyük gibi. üç dört yaşlarında ortalama. İyice kazdık. Şimdi tüpünden çıkarıp Allah'ın izniyle ekeceğiz. Toprak iyice otursun diye üstüne bastırıyoruz arkadaşlar. Eğer üstüne bastırmazsak toprak hava alır. Kuruyabilir. Evet, şimdi e, toprakları üstüne kapatıp hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda e, kirazımızı ektik. Üstünü de kapattık. Gördüğünüz gibi kenarlarını da toprakla kapattık. Şimdi babam can suyu getiriyor. Can suyu candır kelimesini unutmayın arkadaşlar. Bu da benim sözüm. Can suyu candır, gerçekten de öyledir arkadaşlar. Dolduruyor şu anda babam musluktan. O gelene kadar şunu göstereyim. Arkadaşlar bu bir kurumuş ağacımız daha dut vardı. Dut da kurumuştu arkadaşlar. Ee, o yüzden yerine başka bir dut, dut ektik. Bu da bayağı kalın gövdesi. Yani güzel. Ee, şu anda can suyumuz geldi. Arkadaşlar. Can suyu candır. Bismillahirrahmanirrahim.
Gezdireceğim mi baba? Alır mı oradan? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi ağaçlarımızı diktik, kuruyan ağaçlarımızı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olmuyorsunuz. Çok emek harcıyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.